Pencere açıldı Bilal olan, pişto patladı. Pencere açıldı Bilal olan, pişto patladı. La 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 la.
Varın bakın kanlı da Bilal yine kimi hakladı.
Ne canavarmış bunlar be Yavuz? Maşallah.
Öyle vallahi abi. Gözünü kırpmadan parayı yatıracaksın bunlara. Benimkinde pek iş yok. Pısırık. Ama bu sendeki var ya canavar namussuzum. Cafer!
Cafer yok Yavuz Bey.
Niye? Ne oldu?
Vallahi bilmem ki. Herhalde o kızın peşinde.
He.
Kaçıracak mı, ne yapacak?
Kaçırsın tabii.
Başımız derde girer diye korkuyorum Yavuz Bey.
Ne derdine girecek yahu, boş versene.
Bunlar eli sopalı insanlar. Baskın maskın yaparlarsa.
Her öyle bir şey yapsınlar. <laughs>
Hoş geldiniz efendim.
Eyvallah. Hatırladın demek beni.
Aman efendim, sizi unutmak mümkün mü? Nasıl küçük yaramazlar?
Taş gibi ikisi de. Ellerinden öperler.
Sağ olsunlar. Niye getirmediniz?
Av yasağı var şimdi. Hem onlar öyle süs köpeği gibi kapı kapı dolaşmazlar. Amcası.
Evet.
Bende şimdi üç tane daha var. Bir kurt, bir kangal, bir de tazı. Nah, üçü de şöyle.
Maşallah efendim, maşallah.
Hadi abi yürü, o konuştukça konuşur şimdi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Terbiyesiz herifler.
Ne diyorsun Şükrü, verelim mi o fiyata?
Zorunlu Nazancığım, başka müşterimiz olmadığına göre.
İçim gidiyor vallahi.
Gitmesin Nazancığım, başka işler yaparız.
Seracılık.
<laughs> Niye olmasın?
Köye mi gidiyoruz baba? Yok, ormana. Bana bak.
Başlama yine.
Bücür.
Senin şirkette bir şey mi canı sıkıldı?
Hı hı.
Yüzün kararmış Şükrücüğüm, niye anlatmıyorsun?
Sonra konuşuruz.
Amcamla mı baba?
Çocuklar karışmaz böyle şeylere oğlum. Çok ayıp.
Ben bakarım. Alo? Merhaba. Hı hı.
Orhun Bey.
Hmm.
Tamam.
Devam ediyor mu?